Olsun. Bir de e, yargılamayı iyi ya da kötü. Hani yargıyı sevmiyorum.
Hı hı.
Yargılayanları da pek tasvip etmiyorum.
Aynı mı?
Ben ya e, biz bu ara Eren'le sık sık Belgrad Ormanı'na gidiyoruz ve e, yürüyüş yapıyoruz orada.
Aynı mı? Var mı fark? Yürüyor. Açık hava yürüyüşü.
Hı hı.
Harika.
Biraz koşu, biraz yürüyüş.
Var mı köpeğiniz falan?
İşte e, var e, benim bir köpeğim ama yok, gelmiyor çünkü e, Alman kurdum var, inanılmaz hiperaktif ve e, yani bayrak gibi sallanıyorum.
Geliyor mu sizle?
İnsanlar bir de korkabiliyor. Kurt ama aslında, yani aslında kaniş bir huyu var
Evet.
Evet.
kurtunun ama.
Ama
Yani bir
Kaniş
anlatamıyorsun. O görüntüsü yetiyor bir kere.
kaniş gibi bir şey ama.
Aynen tabii canım.
Evet.
E, onun dışında ideal yaz benim için hmm, böyle ya
İdeal yazdı soru.
<laughs> Cemre sever öyle şeyleri.
ben yani huzurlu olsun. Böyle çok hareketli, inanılmaz böyle çılgın bir yazım olması gerekmiyor. Böyle huzurlu olsun, biraz eğleneyim, biraz bol bol uyuyayım falan. Yaz bu yani. <laughs> Yüzeyim, uyuyayım, yatayım. <laughs> Ya yaz tatil işte yani. Benim için dinlenmekten ibaret. Eren için çok her şey aktivite yani.
Öyle mi?
O bambaşka.
Yo, her zaman değil canım. Ben
Sörf yapsın, oraya gitsin, buraya gitsin.
ya evet öyle bir hareketliliği seviyorum ee, ama e, ben kendim için ne yapıyorum? Ben yoga yapıyorum. En çok en çok yogadayım.
Ha.
Ee,